Herkese merhabalar. Bugün bazı alkollerden bahsedeceğim. Bu alkollerin kullanım alanlarından. Örneğin birinci olarak adlandırdığımız CH3OH metil alkol, metanol diyoruz. Bunun kullanıldığı yerler nereleri? Genelde odun kömürü olarak adlandırıyoruz ve odun kömürünün yan üretimi sırasında yan ürün olarak elde edildiği için 1920'lerde daha çok odun kömürü olarak da adlandırılmış. Böyle bir isim kullanılmış metanol için. Ben bunları niye anlatıyorum? Çünkü bu seneki sınavlarda çok ilginç bir şeye rastladım. Daha çok bazı kimyasal maddelerin kullanım alanları, onların özellikleriyle ilgili sorular geldiğini fark ettim. O yüzden bazı önemli ürünlerle ilgili açıklamalar yapma gereği duydum. TYT, AYT'de böyle sorular vardı çünkü. Metanol, karbonmonoksit ve hidrojen tepkimesinden meydana geliyor. Nerede kullanılıyor? Çeşitli reçinelerde ve plastik üretiminde kullanılıyor. Ayrıca antifriz üretiminde ve sıvı yakıt olarak da kullanılıyor. Yaklaşık 65 derecede kaynayan renksiz bir sıvı. Bu yüzden su ve her oranda karışıyor. Zehirli yapıda olan metanol içildiği zaman körlüğe kadar yol açabiliyor. Mesela metanol mu etanol mu diye sorular gelebilir. Ya da bunun 1920'lerde ilk kez odun kömürü üretimi sırasında yan ürün olarak elde edildiği için odun kömürü adını alması da bir soru olabilir. Ya da bunun yanı sıra antifriz çok kullanılır. Antifriz plastiklerin üretimi ve çözücü antifriz olarak ya da sıvı yakıt olarak kullanılması da soru olarak gelebilir. Herkese güzel pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.